Predeterminer'ları göreceğiz. Predeterminer'lar e, bazen cümleye farklı anlamlar katmak için kullandığımız e, gruplardır, kelime gruplarıdır. E, genelde indefinite article, adjective, noun şeklinde dizilirler. Örneğin what a lovely day. Yani dikkat ederseniz burada what a lovely day. Burada bizim noun'umuz e, noun, şey day, gün. E, adjective olarak lovely, sevgi dolu. Indefinite article olarak da e, what'ı da başına getiriyoruz farkındaysanız ki such ve what'la anlamı güçlendirin, duygu katalım. Örneğin e, woman noun'umuz, beautiful woman adjective noun'umuz, e de indefinite article'ımız ama başına such getiriyoruz. Dolayısıyla such a beautiful woman. Bu kadar güzel bir kadın. Such a good time. Bu kadar güzel bir zaman. Hiç geçirmemiştim diyorsunuz. Veya geçirdim. Rather ve quite geldiğinde ise, yani dikkat edin yine aynı sıralama. E, indefinite article'ım a var. Adjective var şu hemen aşağıda nice, güzel. Day noun'um. Ama işte quite. Biz quite kullandığımız zaman ve rather kullandığımızda genelde olumsuz anlamlarda kullanıyoruz. Mesela quite nice day, e, quite bad accident, kötü bir kaza, quite e, ya da rather a small car, bu kadar küçük bir araba gibi. Her zaman değilse de bu şekilde e, what, such, rather, quite'ı kullanıp ardından indefinite article yani a, sonra sıfatınız ya da adjective'iniz, adverb ya da adverb de kullanılıyor tabii ki doğru. Sonra da noun, predeterminer şeklinde kullanılabiliyor.